Evet. Tarihi Hasankeyf'imizde gördüğünüz gibi kurban olduğum Allah size bu nimetleri vermiş ama sizler nankörsünüz. Zina yapıyorsunuz, seks yapıyorsunuz. Ayıptır, günahtır. Hepinizin çocukları var. Evlenmeyin. Evlenmeyin amına koyayım ya. Evleniyorsunuz ne oluyor? Karı sizden ekmek istiyor, para istiyor, yemek istiyor, her şey istiyor. Ondan sonra ne oluyor? Valla sen bana ne yapmışsın? Yok ben babam giderken böyleydi de, yok annem bana bana çok güzel eşyalar alıyor diye. Hepsi yalandır. Kadınları asla doyuramazsınız. Bu bir. Asla. Hiçbir yönden. Seks yönden doymazlar, yemek yönden doymazlar, elbise yönden doymazlar, para yönden doymazlar. Ama en mutlusu neymiş? Ha çocuğunun sana baba demesi. Ya çocuğun bana sabaha kadar baba desen olur, demesen olur. Dünya benim olsun, çocuğum olmasın. Hiç boştur böyle şeyler. Bakın arkadaşlar gelin, gelin, gelin. Oh. Şu elimde görmüş olduğunuz kırışık, bu kırışık bile karılardan daha iyidir. Niye? En azından dili yok, konuşamıyor. Ha evleneceksiniz. Gidin kendinize bir tane yetimhaneden bulun. Kimisi kimsesi olmasın. Annesi babası olmasın. En azından akrabalarının düğününde çeyrek takmasınız. Tamam. Gençler bu size vaadimdir. İyi günler.